Şanlıurfa'da sürücünün kontrolden çıkan otomobili devrildi. Kazada otomobilde bulunan Halil Sarı öldü, sürücü ise yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Seyrantepe Mahallesi'nde meydana geldi. Kent merkezi yönünde ilerleyen Yusuf Akbulut'un kullandığı 27 BDZ 32 plakalı otomobil kontrolden çıkarak devrildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde otomobildeki Halil Sarı'nın öldüğünü belirledi. Yaralanan sürücü Yusuf Akbulut ise Mehmet Akif İnan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.